Sivas ve Akçaabat köftelerini karşılaştırıyoruz. Akçaabat köftecisi. Bir porsiyon Akçaabat köfte alacağım yüz altmış T L. Meşhur Sivas köftecisi. Sivas köfte alacağım yüz altmış T L. Sivas yüz altmış, Akçaabat yüz seksen T L tuttu. Siz aşağıdan abone olurken ben de koşarak eve gidiyorum. Geldim. Bugün Akçaabat köftesiyle Sivas köftesini karşılaştıracağız. Oo, Akçaabat köftesinin içinde böyle değişik değişik şeyler var. Pilav var, salat. Oo. Akçaabat köftesinin yanında ekmek, Sivas köftesinin yanında pide veriliyormuş. Sivas köftesinde pilav yok. Onun yerine sumaklı soğan var. Bu Sivas köftesi, bu Akçaabat köftesi. Sivas köftesi sadece kaya tuzu ve et varmış. Bir onunla başlayayım. Güzel. Gerçekten full et. Bu da Akçaabat köftesi. Bu da güzel. Sivas köftesi böyle çok et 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 ama çok ince. Böyle mi olur bilmiyorum. Bilen yorumlara yazsın. Şöyle. Sadece et olduğu için böyle bancak bir şey arıyorsun. Acı sos, macı sos arıyorsun. Ama Akçaabat köfte böyle yoğun yoğun. Yedikçe doyuruyor. Fiyatlar da aynı olduğu için bir daha gitsem galiba Akçaabat köftesini seçerdim.